Arkadaşlar, bugün yemek yapmayacağız. Deney yapacağız. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Su, e, sirke, karbonat ve nohutlarımız. Biz biz bunları, nohutları dans ettireceğiz. Evet, şimdi koyuyoruz malzemelerimizi. Karbonatı koyuyoruz. Şimdi sihirli sirkemizi döküyoruz. Olmadı arkadaşlar. Galiba olmayacak.
Up.
Babam döktü.
Yanda iki videoma tıklayabilirsiniz. Oradan beni görebilirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. O en önemlisi. Evde kalın, sağlıklı kalın.